Nuri Çalışkan, 74 yaşında. Uzun yıllardır idrar yapamama şikayetleriyle yanma, kanama, sık sık idrara gitme şikayetleri bize başvurdu. Biz yaptığımız tahlillerde büyük bir prostatını ve mesanesinde 2 adet 2 santim ve 1 santim taş tespit ettik. Daha sonra plazma kinetik tur yöntemiyle kapalı sistem prostat ameliyatı yaptık.
Ben oğlumun arkadaşının tavsiyesi üzerine geldim Taylan Bey'e, doktora. Ve beni tedavi yaptı ve beni 15 yıllık bir huzura kavuşturdu. 15 yıl bu idrar hani çok rahatsız ediyordu. Hani gıdım gıdım geliyordu. Tedavi olduktan sonra şimdi bütün idrarımı rahat edebiliyorum. Gecede 3-4 sefer kalkacağıma bir sefer kalkıyorum. Hani idrarımı rahat ediyor. Huzura kavuştuk.